Merhaba arkadaşlar, Mınıcraft Zengin Fakir yeni bölümü hepinizle karşınızdayım. Bölümü güzel olacağını tahmin ediyorum. Zengin Fakir çektikten sonra bölüm Herobrine'a da geçeceğiz. Yani Minecraft Herobrine hikayesi falan işte. Bakalım neler olacak. Başlayalım. Ya bir işe gideyim ya.
Çok fakirim.
O ses ne lan?
Kimse beni duymuyor. Ama şurada bir tane ev var. Havuzlu favuzlu. Keşke benim olsa.
O kim ya?
Hayır. Kimseye gözükmemeliyim.
Adın her neyse çık dışarı.
Niye?
Çık. Sen kimsin de benim eve yerleşiyorsun ya? Benim mekanıma nasıl yerleşirsin sen? Üstüne set var terbiyesiz, bir de fakirim diyor, setle geziyor.
Sana sesi satabilirim.
Ne karşılığında satacağım?
Mesela şu araba karşılığında.
Yok ya.
Üstüne bir başka şeyler de veririm.
Benim var, sağ ol.
Vurma bana.
Vururum sana diyorsun ha.
Hayır. Vurma bana. Ben çok fakirim. Sana et, tavuk, büftek vereyim mi?
Varsa ver.
Tamam.
Bir de beni arıyor terbiyesiz.
Gel de vereyim.
Yok, ben senin evine girmem. İğrenç evine.
Tamam o zaman al. Ben sana vereyim mi tavuk? Pişmiş tavuk.
Ver dedim ya, hadi ya.
Al. 60 tane.
61 tane okuma yazması da yok terbiyesiz. Bekle, ben sana bir şey alıp geliyorum.
45 tane de büfteğim var.
Tamam o zaman sana şey atayım mı, kılıç?
Olur.
Elmas.
Olur.
Tamam. Ya da başka bir şey atayım ya, dur. Sen tarla işleri şimdi şey yapıyorsun. Şu eti de atayım da pis. İyi ete bak.
Canım ineğim, nasılsın?
Malum tarlaya falan uğraşıyorsun. Al sana bir tane. Biçer gibi bir şey işte ya. Tarlanla uğraş, bana ne ya.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi. İşte az yüzeyim. Oh serinledim ya. Gideyim de bir üstümü değiştireyim.
<laughs> <laughs>
Ya bu da ağırlayıp zırlıyor ya.
Ben çok fakirim. Ağzım leş gibi kokuyor. Bari şu ineğimi keseyim. Başka bir çarem kalmadı. Gel buraya ineğim.
Şuradan az elma yiyeyim. Yok bu kötüymüş. Şundan yiyeyim bari.
Emre abi, Emre abi.
Buyur koçum.
Gelebilir miyim?
Hayır. Kapat kapıyı. Terbiyesiz.
Sana çiğ et vereyim mi?
Ver.
Ama içeri gelebilir miyim mi?
Hayır.
Dışarıda zombiler falan var. Hava karardı, korkuyorum.
Tamam gel hadi ya terbiyesiz.
Teşekkür ederim.
At hadi.
60 tane de bloğum var, vereyim mi?
Yok.
61 tane camım var.
Tamam bir tane ver, benim camım yok ya.
Al bakalım.
<coughs> Ya bu nasıl bir et ya?
Niye?
<coughs> Ya o nasıl bir et ya? <coughs> Sandığıma bakma. Sandığım elleme. Ben de sana bir iksir vereyim.
Tamam.
Gece görüş iksiri.
Beni zombilerden falan korur musun?
Hayır.
Niye?
Sen sor diye.
Ya ben de dalga geçiyor ya. Sığdıramayacağım artık ya.
Bana bak bana.
Efendim.
Al şu iksiri. Benim yaptığımı yap. Bu cahil şimdi bu anlamaz. Yapamıyor cahil. Yapmış da yapmamışa benziyor. Hadi git evimden ya. Terbiyesiz.
Tamam, kovma beni. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Tamam hadi kapıyı kapat ya. Pislik.
Creeper var. Al beni buradan. Pat diye geldim ama. Hayır.
Oo.
Zombimi içeri aldın. Terbiyesiz. Git git.
Bana vurma.
Bak buraya da atıyor da gidiyor. Yürü. Terbiyesiz ya.
Dışarıda zombiler var. Bugün burada kalabilir miyim?
Ya yürü. Yatağın varsa kalabilirsin. Yoksa yok, hadi yürü.
Gerçekten yok. Bugünlük burada kalayım ne olur.
Tamam git yatağını al da gel koş. Terbiyesiz.
Sen de benim yanımda gelir misin?
Ya hadi ya.
Bana iksir versene.
Ya yürü hadi terbiyesiz.
Bana iksir ver, iksir.
La yürü lan. Bak.
Ya ben göremiyorum. Pardon, özür dilerim.
Elinde ya iksir.
Nasıl yapılıyor?
Sen bul. Aferin sana, buldun, hadi yürü.
Creeper var.
Ya yürü, bir şey olmaz. Bekle.
Vallahi buraya doğru geliyordu. Vallahi buraya geliyor. O ne etti kız?
Uf patladı. Gel hadi gel. Koruyacağım seni. Terbiyesinin evine bak ya, pis.
Buraya gel.
Senin evinde her şey. Ya da gel evimize gidelim ya, eve gidelim ya. Şimdi bunlarla kim uğraşacak ya? Terbiyesiz, hadi gir içeri.
Çok korkuyorum.
Tamam gel el sıkışalım. Arkadaş olalım hadi.
Tamam.
Gel öpüşüp barışalım.
Muah.
Terbiyesiz bize dudağımdan öptü pis. Ya ıy.
Muah.
Tamam otur hadi şuraya bir yere. Otur şuraya.
Tamam abi.
Sen nasıl fakir oldun? Gel oturup konuşalım.
Ben öyle eskiden çok zengin birisiydim. Sonradan böyle iflas ettim.
Herkes benimle dalga geçti. Jandarma, polis filan derken battım.
Birisiyle de böyle tanışmıştım. Aynısını söylemişti. Sen o musun yoksa?
İsmi neydi?
Mustafa'ydı yine.
Evet, benim ismim de Mustafa.
Eskiden bir tane böyle nasıl desem villa falan vardı böyle Herobrine'le falan savaşmıştın. O sen miydin?
Evet.
O zaman ben o villada yaşıyordum.
Gerçekten mi?
Evet.
O villa bu değil mi?
Yok.
Ya?
Başka villa.
Ha. Tamam o zaman. Benim karnım acıktı. Bir şey.
Git orada yemek var.
Nerede?
Şurada sandıkta. Senin soy ismin yoksa Gidenler miydi? Gidenler miydi senin soy ismin?
Hayır.
Ya neydi?
Aydemir'de.
Yok öyle olmaz. Bir daha düşün.
İyice bir düşüneyim ya. Neydi soyadım? Neydi? Senin dediğindi ya.
Gidenler mi?
Evet.
O zaman kardeşiz.
Gerçekten mi?
Senin annenin adı ne? Elmas değil mi?
Fadime.
Elmas değil mi senin annenin adı?
Evet.
Tamam benimki de Fadime o zaman.
Nasıl oluyor iş? İkimiz kardeş değiliz o zaman.
Yo üvey. Üstüne geldi ya annen.
Ha evet doğru.
Tamam o zaman hadi gel.
Allah.
Bir daha bak dudağımdan öpme seni döverim bak.
Bana zırh verir misin?
Yok ama üstümdekileri veririm.
Tamam kardeşim, verir misin?
<clears throat> Dur ne yapıyorsun?
Ben seni öldüreceğim.
Öldürdü.
Sonunda böyle benim oldu. Ah.
Onun eski evine geldim.
Gün döner, çevren döner. Zengin fakir olur, fakir zengin olur. Sonunda zengin oldum.
Bu videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Demek ki neymiş, herkese evinizi almayacakmışsınız. Bunu öğrendik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Oyunlar abone olmayı unutmayın.